Of of. Bu dersler insanın gerçekten canını sıkıyor Amit ya.
Sen de onu bana sor Nurullah.
Neyse, bitecek elbet. E heyecanlı mısın ailemle tanışacak olmaktan?
Evet evet fazlasıyla hazırım Nurullah.
<laughs> Oğlum senin Hintçe buz devrindeki Sid'e benziyor lan.
Öyle diyorsan öyle de Nurullah.
Yapsana bir taklidini, olacak mı?
Nasıl yapayım Nurullah?
Bak şimdi şunu söyleyeceksin. Hanım hanım bunlar benim yavrularım.
Hanım hanım bunlar benim yavrularım. Onları benden alamazsın.
Sondaki cümle?
Kendi yorumumu kattım Nurullah.
Demek Erasmus ile Türkiye'ye geldin he Amit?
Evet efendim, aynen öyle oldu.
Türkçeyi bu kadar nasıl öğrenebildin peki?
Türkiye'ye gelmeden önce de zaten kültürünüze merakım vardı. Ve dili de kendi kendime öğrenmiştim biraz.
Aferin vallahi sana Amit. Tebrik ederim aslanım.
Aslanınız mıyım gerçekten?
İstediğin başka bir şey yoksa eğer.
Yok yok, aslan iyi iyi.
Nurullah, oğlum bu çocuğun aksanı buz devrindeki tembel hayvana benzemiyor mu?
Aynen baba, biz de zaten gelmeden bunu konuşmuştuk. Ben de yolda aynısını söyledim Amit'e. Hatta o tembel hayvanın taklidini de yapıyor. Amit yapsana bir.
Hanım hanım bunlar benim yavrularım.
<laughs> İlahi Amit.
Nilperi kızım, geç oldu, hadi yatağına artık.
Tamam anne.
Evet Amit, bizim kızın yatma vakti geldi. Zaten geç de oldu. Sen bugün bizde kal, yarın biz seni göndeririz, olur mu?
Olur tabii ki, teşekkür ederim.
Catwalk ਵਾਲੀ ਬੇਬੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਚਾਲ, backless suit ਵਿੱਚ ਲੱਗਦੀ ਕਮਾਲ। ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਏ, ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਏ।
Günaydın.